Herkese selamlar. Çok da güzel bir başlık seçtim. Aslına bakarsanız tam da bizim kulüplerimiz için, özellikle de Fenerbahçe için yazılmış bir şiir gibi. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Efsane sanatçımız Tuncel Kurtiz'in sesinden toplumsallaşan bu şahane şiiri Oscar Wilde 1898'de yayınlamış. 95-97 yılları arasında hapiste yatarken bir mahkumdan esinlenmiş. Ezel dizisiyle ve Tuncel Kurtiz'in o efsane sesiyle iliklerimize kadar işlemiş. Fenerbahçe Genel Kurulu ile alakası, Mali Genel Kurulu ile ne alakası var demeyin. Ali Koç ve Fenerbahçe Kongre üyeleri tam da bu şiiri hatırlatan o kadar çok söz söyledi ki. Ali Koç'un Galatasaray'a gönderdiği övgü, Erden Timur'a veremediği cevabı, vermediği cevabı, pek çok konudaki başarısını, kavramsal olarak ne kadar geride olduğunu, camia içindeki o duygu bütünlüğünün olmayışının, nefretin videosunu izleyeceksiniz. Ali Koç'un çok haklı olduğu şeyler var, çok hatalı olduğu şeyler var, haksız olduğu şeyler var, itiraf ettiği şeyler var. Burada Türk sporu var. Önce zihinsel sakatlıktan başlayalım. Bu üç büyük kulübün genel kurulu üyelerinde de taraftarında da var bir zihinsel sakatlık. Ali Koç bildiğiniz mali konularda büyük başarılara imza atmış. Ama işte Metin Sipahioğlu'nun konuşmasında ya da ondan sonra birisi demiş ki futbolda durum buysa mali konuların ne önemi var dedi demiş. Ali Koç da buna cevap vermiş, biliyor musunuz? Yerden göğe kadar haklı. Salonda alkışlar. Hiç üşenmeden izledim. Oysa çok haksızlar ya. Başkan diyor ki son 5 seneki şampiyonun puan ortalamasından daha yüksek puan toplamamıza, ortalama yakalamamıza rağmen ikinci olduk. Türkiye Kupası'nı aldılar. Avrupa'da da önemli yol kat ettiler ki Sevilla maçında o taraftarın tepkisi olmasaydı bence tur bile atlayabilirlerdi. Maçın bütün ritmini, duygusunu bozdu. Ve Fenerbahçe başarısız. Ya biz dünyanın en geri spor ülkesiyiz. Tabii Fenerbahçeliler Galatasaray'ı geçmek ister, Beşiktaş'ı hep geçmek ister falan ama ikincilik başarısızlık değildir. Neyse, Fenerbahçe'nin genel kabulüne benim itiraz edecek halim yok ya.
Şimdi Galatasaray camiasının takdir edeceği bölüme gelmeden önce bu Mali Genel Kurul, Ali Koç'un aslında hangi yokluklarla mücadele ettiğinin belgeleri var. Euro 2018'den beri %471 değer kazanmış Türk lirası karşısında. Ali Koç geldiğinde vergi %15'miş, şimdi %40. Devletin vergi iadesi olarak stopaj ödemeleri 70-80 milyon lira olan Aziz Yıldırım döneminde Aziz Yıldırım'ın katkılarıyla devletin onayladığı bu ödemeler durdurulmuş. Ali Koç söylemedi ama o ödenmeyen paralar 320 milyon lira eder. Yani 320 milyon lira da 12 milyon euro falan amatör branşlar için. Şahane para. Burada ayrıca çok önemli bir şey söyledi. Ya sadece Fenerbahçe ve Galatasaray için değil, Türk futbolu için, sporu için düşünenlere de şu notları koymak zorundayım. Şimdi stopajlar tekrar ödenmeye başlamış. Maliye %50'sini hemen ödüyormuş. %50'sini Gençlik Spor Bakanlığı uygun görürse veriyormuş. Bir, Gençlik Spor Bakanlığı'nın kapısını tırmalamaya devam edecekler. Acele etseniz efendim falan diye. İki, iyi de yapıyorlar Gençlik Spor Bakanlığı'nın ödemesiyle. Çünkü amatör branşlara yardım için iade edilen paraları pek çok profesyonel kulüp bir kuruşunu kullanmadı. Kullananların bazıları futbolda kullandı. Siz amatör branşa kullanmayacaksınız. Ben de kaldırıyorum dedi dönemin Maliye Bakanı'yla Cumhurbaşkanımız. Oldu bitti. Şimdi tekrar dönüyor. Neyse. Yayın gelirlerimiz 34,5 milyon dolar azaldı diyor. Yani 34,5 milyon dolar 5 milyon dolardan 5 tane deve dişi gibi bonservissiz oyuncu almayı sağlardı. O kaynaktan faydalanamıyoruz. İddia gelirimiz binde 45'ten %4,5'a geriledi. Sabredeceksiniz bu <laughs> videoyu seyredenler. Çünkü hangi koşullarda insanların Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ve diğerlerinin yarıştığını anlamak lazım. Adidas Türkiye'de kâr edemediği için sponsorluktan çekildi, saygıyla karşılıyoruz. 6 milyon euro veriyorlardı senede, 30 milyon euro gitmiş oradan. Doğuş'un sponsorluğu basketbol 11 milyon euro gitmiş. Stat isim sponsorluğundan 2012'de alınan para biliyorsunuz kırılmıştı, çok tartışma konusu olmuştu. 90 milyon dolar. 2014'e kadar stat isim sponsorluğu geliri yok Fenerbahçe'nin senelik. Tek kuruş gelmedi.
Bütün bunlara rağmen şimdi Ali Koç neden başarılı? 5 senede 612 milyon eurodan borç 386 milyon euroya gerilemiş. Yani senede 45 milyon euro borcu azaltmayı başarmış. Bu büyük başarıdır. Şimdi <laughs> yani ne yapalım mali başarı çok da önemli değilmiş. Öyle saçma şey mi olur? Borçsuzluk özgürlüktür. Borçsuzluk bağımsızlıktır. Gelelim çok önemli sözlerine. %100 doğru. Bu camianın en büyük rakibinin kendi olduğunu, Fenerbahçe en büyük zararı kendinin verdiğini görürdünüz diyor. Haklı. Ama o zaman niye dış güçleri habire suçlayıp duruyorsunuz? Önce kendi işinizdeki işi düzeltin. Kendi içinizdeki birliği <laughs> sağlayamayanlar dışarıyı nasıl kontrol edebilir? Haklı bir başka konu. Biz kendi yaptığımız stada 15 milyon lira kira ödüyoruz. Rakibimiz 3,5 milyon euro ödüyor. Hangi rakip onu bilmiyoruz ama burada da makul fiyatlar olmalı. Buna bakanlık el atmalı. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu'nun ayıbına değiniyorum. 5 yıldızı vermemeleri değil. Ben Fenerbahçe 5 yıldızı almamalı. 1959 öncesi şampiyonluklar 1959'dan sonra düzenli yapılarak yarışılan organizasyona ait olamaz. Tabii ki o kulüplerin sporcuları, başkanları, Türk futbolunun lokomotifleridir başka. Ama yarışma adil değildir, düzgün değildir, düzenli değildir. Neyse mesele bu değil. Ama Fenerbahçe kendini haklı görüyor ve başvuruyu yapıyor kardeşim. Ben aklımı oynatacaktım. Ben federasyonun yaptığı bu saygısızlıktır, cevap vermemek terbiyesizliktir. Daha önemli işimiz var diye ertelenemez, top taca vurulamaz diye yayınlar yaptım, izleyenler bilir. Ama ya Fenerbahçe Kulübü 6 defa başvurmuş. 6 yazılı başvuru ve tek bir cevap yok. Ya siz kimsiniz? Siz nasıl Türkiye'nin herhangi bir kulübünün yazılı başvurusunu bırakın Fenerbahçe cevap vermezsiniz. Siz Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'ı buna yapabiliyorsanız hazır olda tutuyorsunuzdur zor durumda olan kulüp başkanlarının karşınızda. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Cevap vereceksiniz. Kurumsal ilişkiler yazışarak yürür. Gündemimizde yok. Gündemimizi aldık, talebinizi reddettik. Gündemimizi aldık. Temmuz ayında bakacağız, Ağustos'ta bakacağız falan ya. İnsan cevap yazar, ayıptır. Ali Koç haklı. Ama Ali Koç'un haksız ve zayıf olduğu noktaya gelelim. Hakem konularında niye Fenerbahçe lehine olmuyor bunları düşünün diyor. Rakiplerin lehine oluyormuş, Fenerbahçe'nin lehine olmuyormuş. Erden Timur dün çıktı A Spor'da çatır çatır Kerem Canbulat'ın programında dedi ki Üç büyük kulüp şikayetçi, mağduruz diyorlar. 8-10. Türk olsun, yabancı olsun. Hakemler seçilsin, üç büyüklerin maçlarını seyretsin. Kimin maçlarında daha büyük maçın sonucuna etki eden hatalar yapılmış, hepsi çıkartılsın. Bu polemikte sonlansın. Tartıya çıkmayan taraftarını kandırıyordur dedi. Bekledim bugün Ali Koç'tan, Hodri meydan Erden Timur kabul ediyoruz dediğini izletelim demesini demedi. Kaybetti. Çünkü hakem konularına niye Fenerbahçe lehine olmuyor? Kötü soru. Çok kötü soru. Fenerbahçe lehine hata beklermişçesine sorulmuş bir soru. Sonra genel kurul salonu patladı. Galatasaray'ı nasıl takdir ettiğini az sonra geliyorum. Haklı olarak bunları sen tek başına halledeceksin diye bir durum yok diyor Ali Koç. Salondakiler diyor ki bunları sen tek başına halledeceksin. Başkan istifa tezahüratları başlıyor. Başkan istifa tezahüratları başladıktan sonra Ali Koç genel kurula, olağanüstü genel kurula neden gitmediğini açıklıyor. Bunu açıklarken de kendisi açısından haklı ama ifade tarzı açısından sorunlu bir dil kullanıyor. Diyor ki benim depremdi, Dünya Kupası arasıydı, önümüzdeki sezon hazırlığıydı. Genel kurula neden gitmediğimi 3 yaşında çocuk bile anlar. Siz niye anlamadınız? Ben size çağrı yaptım. Bir başkan adayı çıksın, adaylığını ortaya koysun. Ben de genel kurulu toplayayım diye. Haklı ama 3 yaşında bile çocuk bile anlar deyişi salonu iyice gerdi ve salon yine patladı. Sonra bir yandan da yumuşatmaya çalışıyor salonu. Anlayış istiyor. Şöyle diyor. Ağır başarısız bile olsak bu durumda olmak ne kadar acı. Bilerek ve isteyerek mi yapıyoruz? Bu soruyu sordu ve salondan evet cevabı geldi. Patladı salon. Sanırım bir 8-10 dakika fiziksel mücadele, müdahale oldu mu bilmiyorum ama salon durdu. Uğur Dündar açıklama yapıyor. Başkanımızı sokak ağzıyla protesto edemezsiniz. Bu Fenerbahçe kültüründe yoktur. Bu bize yakışmıyor. Ali Koç'a Ekran Şampiyonlar Ligi rejisi gibi tartışma çıkan bölgeyi hiç göstermediği için Ali Koç durumu izliyor, izliyor, izliyor. Uğur Bey hadi devam edelim diyor. Ben bu şartlarda devam edemem diyor. Böyle devam edemem. Uğur Dündar herkes otursun falan diyor. Bunlar bakın 10 dakika sürdü. Sonra Ali Koç'a başkanım devam etmemiz lazım diyor. Ali Koç ben bu ortamda devam edemem. Artık Uğur Dündar birileriyle telefonda konuştu. Dediler ki bir ara ver, sakinleştir herhalde. Belki de kendisi düşünerek 15 dakika ara verildi. 25 dakikası Ali Koç'un konuşmasının böyle gitti. Haklı sistemleri var. Arda'yı herkes istemiş, biz almışız. Yani Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon istemiş, biz almışız. Fenerbahçe parayı basıp almıştı. Arda neden gidiyor diye tartışılıyor. Hazırlamışız, piyasaya sunmuşuz, teşekkür yok diyor. Haklı. Türkiye Kupası'nı aldık, sanki ayıp ettik. 10 senedir almıyorduk kupayı diyor. Sonra işte Galatasaray övgü kısmına geliyoruz. Sonra da herkes öldürür sevdiğini kısmına. Hoca Türk olacak. Ancak 7'den 70'e kenetlenmediğimiz sürece başarı çok zor. Rakip camialara bakın, orada öyle mi oluyor? Hani malum takım, malum kulüp diyor diye. Şimdi rakip camia dedi. Halbuki bunun adı Galatasaray. Galatasaray'a bakın böyle mi oluyor? Başkanı, yönetimi, muhalefeti, taraftarı, futbolcusu tek vücut olunca şampiyonluk geliyor. Aslında Trabzon'da öyle kazandı. Bunun formülü de bu. Başarıyı kazanmanın formülü bu. Ama siz rekor puan ortalamasıyla, defalarca lig şampiyonluğuna yetecek puan ortalamasıyla ligi bitirdiğiniz zaman kendinizi başarısız, ikinci bitirdiğiniz zaman kendinizi başarısız ilan ediyorsanız Fenerbahçeli mutlu olması mümkün değil. Evet, itiraz olan varsa söylesin. Ali Koç Galatasaray'ı takdir etti. Ali Koç, Erden Timur'un bunu defalarca söyleyeceğim dediği meydan okumayı görmedi. Çünkü kendisi de biliyor, hakem analizleri yapılırsa, maç analizleri yapılırsa bu sezon en çok zarar gören takım hakem kararlarından Galatasaray'dır. Neyse, herkes öldürür sevdiğini. Aziz Yıldırım'a uzun bir yer ayırdı. Ne dediğini anlamadım ama anladım. Aziz Yıldırım'la Ali Koç'un ilişkilerinin düzelmesi, Fenerbahçe'nin de tek vücut olması çok zor gözüküyor. Muhaliflere hep gelin kürsüde konuşun dediniz, kendiniz konuşmadınız. Sonra tam bir provokatif değil. Genel kurula geleceğim dediniz, gelemediniz. Abdullah Kiğılı'yı bahane ettiniz rahatsızlığını. Abdullah Kiğılı benim gelmeme engel bir sağlık durumum yoktu diye açıklama yaptı. Gelemediniz.
Belini düzeltme konusu. Büyük başkan yapmıştı ya seçimde. Orada da belini düzeltiyor. Aziz Yıldırım'la alay ettiği düşünülmüştü camiada. Ali Koç diyor ki ben Fenerbahçe'ye 20 sene başkanlık bir kişiye bunu yapmam. Ben sürekli kendi belimi topluyorum. Beni izlerseniz göreceksiniz dedi ama çok geç kaldık. Sosyal medyada alay konusu oldu, tepki konusu oldu. Aradan 5 sene geçti ya. Yani şunu ertesi gün düzeltemez miydiniz? Çünkü hani Aziz Yıldırım'a diyorsunuz ya yancılarınız var, o var, bu var. Sizin yancılarınız da çok güzel yaptınız başkanım dedi muhtemelen. Neyse. Ali Koç'tan hata. Şimdi Aziz Yıldırım'ın yaptığı büyük hataya karşı kendi büyük hata yaparken Türk futbolunun içinde bulunduğu durumun itirafını da yapıyor. Ben Aziz Yıldırım'ın SPK'ya sizi şikayet edeceğim dediğini hatırlamıyorum ama işte 10 küsür milyon euroya aldınız, 7,5 gösterdiniz, benim kafamı bozmayın, bunu kanıtlarım. Rakipler 4-4 veriyordu dedi İrfan Can konusunda. Bunu söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi çok düşündüm dedi Ali Bey ve <clears throat> biz denetim yaptık. Enteresan şeyler çıktı. Çoğunu telaffuz bile etmedik. Bir tanesi çok ilginç. Dönemin parasıyla bir çalışan kur 3,5 lirayken 2 milyonluk iki çek yazılmış. Güya bu iki çek futbolcularımızın ödemeleri için içeren çeklermiş. Bir yönetici parayı çekmiş, ciro etmiş. Yani futbolculara şahsi çeklerini vermiş çalışandan o parayı alıp. Futbolculara gidip sormuşlar. Demiş ki finansal fair play için dediler, biz de yaptık. Ya güya nerede? Parayı ceplerine atmamışlar sizin dediğinize göre. Bunun mevzusu mu yapılır? Ama şu bir itiraf. Finansal fair play için UEFA'yı kandırmak için, TFF'yi kandırmak için hile yapmışsınız diyor. Aziz Yıldırım nasıl söylüyordu İrfan Can için 7,5 ile 11'e? 7,5 diyorsunuz, 11 aldınız, kanıtlarım. O da kanıtlamadı. Ali Koç da gereksiz bir itirafta bulundu ama iyidir. Daha önce söylediğini hatırladığım bir şey, bir iletişim firmasından 2017'de Fenerbahçe yönetimi 8,6 milyon dolar para almış. Sponsorluk adı altında. Sonra ne olduysa Ali Bey'in ifadesidir. 106 gün sonra 9,6 milyon dolar olarak geri ödemiş. Dolar üzerinden %40 faiz diyor. Gerçekten fahiş. İbra ettiniz. Dava ettiniz mi suç varsa? Etmediniz.
Firma sahibini aradım. Teknoloji firması mı tefeci mi anlamadım. Üniversite kuracağız dediler. Verdik. Futbolcular da kullanmışlar, aldık demiş adam. Ne diyor adam? Bana yalan söylediler. Aziz Bey'i ve yönetimini gene hırpalıyor. Size yazıklar olsun diyor Ali Koç Aziz Yıldırım'a. 2014-15'te de 2017-18 sezonunda da sponsorumuz yoktu. Suç işliyormuşuz gibi açıklamalar yapıyorsunuz sponsor olmakla. Sonra yine çok sert sözler. Ya aday olun ya başımızdan çekilin. Aday olsun da bir karşılıklı aday olalım. Yani Aziz Bey aday olursa Ali Koç büyük ihtimalle aday olur. Çok ağır bir laf daha geliyor. Fenerbahçe için 5 senede bir iyi şey yapmadınız. Fenerol'a katılmadınız. Düşün yakamızdan. Tribünleri karıştırmaya da kalkmayın. Sonra gene <laughs> kibarlaşıyor. Çok gelgit yaşıyor. Çünkü Aziz Yıldırım'ı sevenlerin tamamını da karşısına almak istemiyor. Siz benim Fenerbahçe'ye 20 senesini vermiş başkanımsınız. Öyle de kalın. Bu şu 5 senede olanları yaşanmamış mı sayacağız? Tekrar çok sert laflar. Fenerbahçe'ye destek olmak Ali Koç'a destek olmak değildir. Manevi olarak sahip çıkın. Bir gün kala ortalığı karıştıracak açıklamalar yapmayın. Getirin yancılarınızı. Gol yediğimizde tribünde sevinenleri de alın gelin. Mert olun mert ve lütfen aday olun. Sonra tekrar programın girişinde okumaya cesaret edemediğim şiirle size veda ediyorum. Siz bunu Google'dan arayıp bulabilirsiniz. Tuncel Kurtiz'in sesinden dinleyin. Ya da beni dinlerken Tuncel Kurtiz'in sesini hayal edin. Mezarında döndürmeyelim rahmetliyi. Ama şiir şahane, efsane de şahane okumuş, nurlar içinde yatsın. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışı ile yapar bunu, kimi dalkavukça sözleriyle. Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır, çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez. Fenerbahçe'nin geleceği de zor gözüküyor.